I am the storm that is approaching.
I am the storm that is approaching.
Geç amına koyayım. Ne oluyor lan?
Astrid?
Hocam onu çıkar. Çıkar onu.
Oh!
Ay.
Astrid!
Ya bir sal oynasaydım ya. Direkt geçtin amına. Ha?
The Joker. Seems about right.
Oğlum kendi kendime poker oynuyorum.
Feels like another record cold snap on the way.
Recep İvedik'in tavla oynama sahnesi gibi.
I'd better
Daha içeri giremedi. Bir atarsak. Ha, 65. Mars.
get a fire going before the pipes freeze up again.
Ha, kibrit. Gazete. Sobayı mı yakacağım? Var mı bir şeyler daha?
Great Bear Island. Dad used to fly there all the time. He said it used to be beautiful.
Ya he he.
Not much reason to go there these days, since the quakes and all.
Başka bir şey kaldı mı? Ama ateş yakalım. Hangarı araştır. Çubuk şeker. Sucuk yakla.
I don't remember needing my parka this early in the season. It seems to get colder every year. Damn, I was right. Pipes froze up again. Well, here we are, old girl. Your best flights may be behind you, but you're still beautiful to me. And anyways, you're all I've got.
Eşyaları azlıyoruz ya. Bir sıkıntı var bizde.
I'd sure love to give you one last great adventure. Getting pretty late in the day.
Ha yatak evet.
Guess I could take a nap.
Fotoğraf.
Those were better days.
Aa, Astrid. Yatak.
Who could that be?
Oh, çok sesliydi.
Jack Rabbit Remote Transport, Mackenzie speaking.
I told her not to come up.
Kulaklarım ağrıdı.
I told her you couldn't fly in this weather. For once, will you not be so damn stubborn and listen?
Whoa, slow down, Maureen. What are you talking about?
She just showed up. Said you'd see her. Said you'd fly her north. I know you need the money. But the weather service says...
It's okay, Maureen. I've got it from here. Yeah. Years. I haven't heard from you since...
I know. I know. And I wouldn't be here if it weren't important.
Well, what brings you...
Bir dakika.
Let's see. Two people plus enough fuel to get us out.
Yanlışlıkla geçtim.
Bare back leaves.
Lan durduracaktım öksürmek için ama.
Almost no capacity for cargo.
Neyse, hikayeyi kısaca özetleyeyim.
If we're too heavy, we'll burn through our fuel before we get there.
Astrid bizden Great Bear'a gitmemiz için rica ediyor.
I'll have to be careful about what else I take with me.
Bizi uçakta götürür müsün diye. Çünkü Astrid doktor ve orada hasta çağrısı almış. Onlar için aşı yapmış herhalde, bilmiyorum. Çantasında ne olduğunu bilmiyoruz hala. İşte Astrid onlara yardım etmek istiyor. Kısacası bu.
Astrid's a water, and the distress pistol kit is heavy.
Bizden yardım istiyor. Astrid eski karımız bu arada.
Ask the mysterious case.
Astrid'in kutusu. Acil durum gıdası.
Just need to grab my parka and we can go.
Tamam ya. İki şeyden vazgeçeceğiz. Olay bu işte. Astrid eski karımız bizden yardım istiyor.
I see you're still wearing it.
Huh? Wearing what?
Your ring. Our ring.
Oh. Yeah. I mean, I just forgot to take it off.
I wear mine too.
Why?
Memories, I guess.
I thought you wanted to forget.
Not all of it.
Look, I should have looked for you.
It's okay. I've kept busy. I've moved on.
You sure?
Because this all seems pretty familiar. You still working with that researcher, Dr. What's his name?
No. No, I'm not working at the center anymore.
Well, then where?
Üst komşu duvara vuruyor, gidip vuracağım şimdi ağzının ortasına.
I'm working on my own.
Polis çağıracağım, polis!
Ya gelsene buraya orospu çocuğu!
Freelance, you could say.
Freelance doctor. That sounds legit.
I don't question your life choices, Mackenzie. Plenty of things you could be doing besides hanging out in your dad's old plane and drinking in the daytime.
Hey, we had a lot of good times in this plane. And it's under control.
I know, okay? I'm not here to fight, really.
I think about him all the time, you know?
I know you do.
What I did. The choice I made.
Onu düşünüyorum dediği kaybettiğimiz çocuğumuz sanırım.
I did it for us.
Öyle hatırlıyorum.
You don't have to. Let's just not.
No. It's important that you hear this. There's things I need to say.
Mackenzie, not now. There's...
Look, just let me tell you.
Will, shut up for a second. Something's wrong.
Kuzey ışıklarından bozulabiliyor mu cidden uçak?
That is not good.
What's going on?
Power's gone. Whole electrical system looks fried.
Shit. What's happening?
No power means we're going down. Hold tight.
Will?
Astrid?
Oyunun baş kısmını hatırlıyorum sadece. Diğer episodları çok hatırlamıyorum.
Yeah. Ah!
Ah.
Astrid!
Canım yandı lan. Çok gerçekçi çekti. Elindeki şeyi.
I must have gone right through the windshield. Trees broke my fall.
Vallahi Allah kurtarmış.
Oh, mostly.
Koşamıyorum. Yakacak bir şeyler lazım. Sargı bezi mi? Nerede craft yeri burada mı? Heh, sargı bezi. Yapıma başla. Ama hocam bir sargı bezi bu kadar yapmak uzun sürmemeli ya.
Goddamn freezing.
Birisi bana Discord'dan yaz. Kim bana Discord'dan yazmaya cüret etti ya? Ne var ne yok topla. Bir ateş yak. Tamam yakalım.
Çubuk değil, bunu da yakalım. Ama yaktık, güzel.
I don't feel so good.
Hadi yatalım birazcık.
I need to rest up. Astrid hasn't
Yeter yeter.
come looking for me. Which means she can't come looking for me. Because she's hurt. Or worse.
Devam edecek mi? <sighs> Yok. Bir şeyi parçalayarak zaman kaybetmeyeceğim. Yerde bulduklarımı alacağım direkt. Bakalım. Kibrit bu. Tamam. Bak direkt suyu içelim. Şey, gazozu. Fanta işte ya, ne boksa amına koyayım. Bakalım bakalım. Kitap iyi şey yanıyor. İyi bir tutuşturucu. Onun dışında sedir çırası çok iyi. Biraz da biraz çubuk alalım. Ulan be, pintipanda abimden izlerdim hep.
I could probably climb that.
Pintipanda abimi çok seviyorum. Pintipanda candır. Bir tane kuşburnu toplayacağım. Çay yaparız. Çay içmek önemli bayağı. Çay ve kahve. Özellikle Escape from Dark Walker modunda çok artıları var. Çünkü bir yerde sabit kalmamamız lazım. Dark Walker sürekli size geliyor.
I think I'm gonna make it.
Hadi bakalım. Böyle daha çok hikaye <laughs> oynamaktansa bilgilendirici <laughs> video oldu ama
Finally made it.
bu kadar da olsun be. Şimdi haritamız yok. Heh, evet, uçağın olduğu yer.
Not sure which of us looks worse.
İkimiz de kötü durumdayız.
Poor girl. This isn't how things were supposed to end.
Ya kardeşim üşüyorsun ya. Al parkayı.
I've been looking for you.
Bak. Komşu. Bozuşuruz.
Astrid's pack.
Ya Astrid, çantayı almadan gitmişsin ya.
Locked.
Hey, 31 şifresinden ne?
Whatever's in this case, Astrid was ready to die for it.
Evet, hayatımdaki en komik espriyi yaptım.
I hope she hasn't already died for it.
Güzel, kurt murt saldırırsa bir şeyler yaparız.
Never been so hungry in my life.
Tamamla yemek yiyeceğiz. Dur amına.
Karakter de ağlıyor. Hiç mi açlık görmedin? Tabii hiç Ramazan'da oruç tutmadığı için açlığı bilmiyor. Ağırlık yapmak istemiyorum üzerimde.
She definitely passed through here. And in a hurry.
Biz bir kendi hayatımızı kurtaralım da. Astrid'i sonra düşünürüz. Tamam. Heh. Bir dakika, biraz daha taş almam lazım. Aha. Ya ben bunu öldüremem ki. Tamam. Aç kaldık ama bir şey olmaz. Şu otu toplayalım da. Sargı niyetine kullanılabiliyor. Aha, kurt var ileride.
Whoa. Is that a wolf? I'd better keep my distance.
Evet. Uzak durmazsak kurt gelip bizi sikebilir. Türklerin varoluşunun destanı. Bizi çoğaltır yani o kurt.
I could use it. Whoa. Looks like some kind of radio tower. I must be closer to civilization than I thought.
Yalnız biraz hızlı olmam lazım. Çünkü hipotermi geçireceğim. Tamam. Burada hasır otu yok mu ya? Ne haber lan? Ha, hasır otu dedim, hasır otu buldum. Tamam, şimdi bir tane hasır otu yesem idare edebilirim. 300 kalori. Haydi bakalım.
Hocam.
Mucize arıyoruz. Ve iki defa workout.
Arjantin.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Ne?
Ne?
Dandik paketten kule mi?
Ne? Arkadaşlar bu kamera şakası mı?
Frozen? What the hell?
Allah, bacağımı kırdım.
Gerizekalılar sizi.
Anyone out there?
Şimdilik almayacağım. Selamın aleyküm.
Anybody here?
Yine.
Hey. Hey, wake up.
Anam çok.
Holy shit! Wait! Hold your fire!
Get back.
Okay, okay. Just take it easy.
Why are you here?
I saw the smoke from your chimney.
Outsider.
What?
Thought so. Mainlander.
Sitting here with a rifle in your hands.
Trouble. <laughs> Trouble found me.
You mean the storm?
The bad men. The bad men came, took my things, tried to take my house. They thought they were safe because Grey Mother can't see. They were wrong.
Who are the bad men?
The men, they passed through town.
I'm looking for my friend. She crashed with me when my plane came down in the mountains. Do you think she could have come through and been caught by these bad men?
I can't say for sure. Is your friend a survivor?
Yes. She is.
Then there is always hope.
Ya bana felsefe yapma ya.
The bad men.
Edebiyat yapma bana.
Did they try to hurt you?
Tamam. Tamam. Şimdi gidip malzeme bulmamız lazım ama ondan önce güneş batmak üzere. Yok şimdi hepsini al. Tamam. Şimdi ilk bu yiyeceğimizi yiyelim. Suyu içelim. Tamam. 12 saati yapıştır. Hipotermi riski de gitsin. Canımız da biraz yükselsin. Bakayım saat kaç? 5 saati daha var. Tamam. Hava aydınlandığına göre ilk önce şunu içelim. Hem gıda hem de sıvı açısından bize biraz desteği olması lazım. Elemana bak, bana oyunu öğretiyor ya. Şimdilik bunu yiyeceğim. Dolaba koyabilirdim de. Tamam. Yiyecek ve içecek almaya gideceğim. Yes. Ve bu gördüğünüz kişi maşallah dayı.
Well, another stranger. Have you escaped the town? You can call me Methuselah. I'm here to witness the passing of an age.
Metazullah değil, maşallah dayı bunun adı artık. He, maşallah dayı da çok konuşuyor zaman. Falan alacağız. Fener gıda. Sürüyor. Tamam. Elektrikler yokken seni böyle bıraktım. Ya öf. He ama he.
Senin ananın amına bacağımı sokayım orospunun evladı. Amcık.
Küçük bir aksilikten sonra buradayız. Lan doğru ya, ben kadına yakacak şey de aldım. Ozan ya bir dur ya. Ozan.
Aldıklarımızın neredeyse hepsi gidecek gibi duruyor. Ne kadar tamam lan olmuş. Bir tane şey mi alabiliyorum sadece? Ozana. Söyle bana.
Have you been able to remember anything else about that night?
I'm back in that night. Wind howling. Voices passing through town. I can hear them just outside the window. It's windy, but the voices carry. They are yelling. Her voice, it passes through town. She's running. She's alone, calling for help. But no one comes.
Why didn't anyone help her?
Yes. Why didn't they? They should have. They should have found her before it was too late.
Anything else you can remember might help.
They said men came from the tunnel.
What about the tunnel?
The only way out of Milton. The only way through the mountains. It's the only way she could have gone.
Tamam ben gerekli infoyu aldım. Neyse bugünlük bu kadar olsun. Bu videoyu çok fazla komikli montajlayacağımı sanmıyorum. Seri halinde yapmak istediğim için. Zaten çok izlenen bir kanal değilim. <laughs> Ama olsun, yavaş yavaş gelişir. Kendinize iyi bakın. Umarım güzel bir gün geçirirsiniz. İyi günler.